Arkadaşlar merhaba. Ben Mithatpaşa Anadolu Lisesi Matematik Öğretmeni Mustafa Sert. Şimdi sizlere denklemlerin çözüm kümelerinin eleman sayılarını pratik yöntemle nasıl bulunacağını göstereceğim. Öncelikle bazı özel önemli fonksiyon grafikleri var. Şu anda ekranda bu fonksiyon grafiklerini görüyorsunuz. Bu fonksiyon grafiklerinden faydalanarak denklemlerin çözüm kümelerinin eleman sayısı hakkında nasıl fikir edineceğiz? Şimdi onu hep birlikte görelim. Birinci örneğimiz x çarpı e üzeri x eksi 1 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesinin eleman sayısı kaçtır? Öncelikle bu denklemi düzenleyelim. Eksi 1 diğer tarafa atalım ve ilk tarafı x'e bölelim. E üzeri x eşittir 1 bölü x şeklinde bir eşitlik elde edeceğiz. E üzeri x y eşittir e üzeri x fonksiyonu ile 1 bölü x y eşittir 1 bölü x fonksiyonu ile ifade edilsin. Bakalım. E üzeri x fonksiyonu burada. 1 bölü x fonksiyonu burada. Bu ikisini aynı analitik düzlemde çizersek bu grafiklerin sadece bir noktada kesiştiğini göreceğiz. Demek ki bu denklemin çözüm kümesinin eleman sayısı 1. İkinci örneğimiz x kare artı y kare eşittir 4. X çarpı y eşittir 1. Denklem sisteminin çözüm kümesi kaç elemandır? Öncelikle x çarpı y eşittir 1'i y eşittir 1 bölü x şeklinde yazalım. Şimdi elimizde x kare artı y kare eşittir 4 fonksiyonun grafiği var. Elimizde y eşittir 1 bölü x fonksiyonun grafiği var. Bu iki grafiği aynı analitik düzlem üzerine çizersek buradan bu iki grafiğin 4 noktada kesiştiğini görürüz. Mesela bakın burada zaten x kare artı y kare eşittir 4'ün grafiği var. Burada y eşittir 1 bölü x'in grafiği var. Aynı analitik düzlem üzerine çizersek aynen burada görüldüğü gibi bunların 4 noktada kesiştiğini ve böylelikle çözüm kümelerinin 4 elemanlı olduğunu görmüş olacağız. Dikkat edelim. Burada denklemin çözüm kümesini bulmadık. Denklemin çözüm kümesinin eleman sayısını bulduk.